Peki şampiyonluk yarışını konuşalım. 38. haftadaki maçları da değerlendirelim. Mahmut Alpaslan bizleri bekliyor sevgili izleyenler sohbetimiz için. Mahmut Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Günaydın, teşekkür ederim Çiğdem. Seni sormalı. Sen nasılsın?
Bizler de iyiyiz hocam. Şimdi nefes nefese bir şampiyonluk yarışı devam ediyor.
Aynen öyle.
Öyle değil mi? Alt bölgelerde de keza aynı şekilde heyecan var.
Evet.
Heyecan doruğa çıkmış durumda. Zirvede kalan maçların şöyle üzerinden de sohbet edebiliriz. Puan tablosuna baktığımızda 3 puan farkla devam ediyor.
Tabii.
Zirvedeki 3 takım Beşiktaş 75, Fenerbahçe 72, Galatasaray'da 69 puana sahip. Artık son düzlüğe tabii girildi. Bu hafta çok kritik bu takımlar için. Nasıl yorumlarsınız gidişatı? Merak ediyorum. Kimi avantajlı görüyorsunuz?
Vallahi şu anda nerede bakarsak Beşiktaş tabii bir adım önde. Geçenlerde söylediğimiz gibi ikili avarajı da var. O şekilde önde gözüküyor. Arkadan kovalayanlar var. İşte üçer üçer Galatasaray, Rize lidere 6 puan yanılmıyorsam. Fenerbahçe 3 puan. Bu hafta oynanacak kritik maçlar var. Her maç kritik.
Hı hı.
Tabii Beşiktaş Rize deplasmanı kolay bir deplasman değil. Rize istim üzerinde Bülent geldikten sonra yanılmıyorsam bir tek maç kaybettiler sadece. Evlerinde de farklı oynuyorlar. Bilhassa büyüklere karşı farklı oynuyorlar. Galatasaray Konya ile kağıt üzerinde rahat geçecek bir maç gibi gözüküyor ama Antalya maçı gibi olmayacak. Çünkü Antalya sadece nasıl söyleyeyim yarı sahada 21 kişinin oynadığı bir maç seyrettik. Yani anti bir futbol. Burada da neyi yorumlayacaksınız? Hani şöyle söylüyorlar, yok Şener şöyle oynadı, yok şu böyle oynadı. Nasıl oynadı? Rakip oynamadıktan sonra biz tabii analiz ederken hep büyükleri konuşuyoruz ama oynadığınız futbolda da rakipler size ne şekilde oynadı ki siz ne şekilde üstünsünüz? Bunları da analiz etmek lazım. Sadece tek takım üzerinden gitmemek lazım. Burada yanılgılarımız var. Yani Şener'i o kadar çok övdüler ki sanki karşısında bir rakip varmış gibi. O rakip olmayan bir yerde Galatasaray çok üstün gözüktü. Doğru. 5-0 gibi bir sonuçla bitecek bir maç. Maalesef neredeyse berabere bitecekti.
Hı hı.
Fenerbahçe esasında zorlu bir deplasman Alanya. Alanya bakalım Başakşehir'e oynadığı kadroyla mı çıkacak? Daha farklı bir kadroyla mı çıkacak? Onlar da zaman zaman takımda maç maç değişik oyuncularla oynuyorlar. Yalnız çok rahat bir takım, kompakt bir takım, iyi oynayan bir takım.
Hı hı.
Tabii büyüklere karşı hepsi de farklı oynuyorlar ama Alanya zor bir maç olacak Fenerbahçe için. Yani hepsi zor. Galatasaray'ın da zor, Beşiktaş'ın da zor, Fener'in de zor.
Evet.
Oynanmadan hani maçları görmeden biz yok şu şöyle kazanır, bu böyle oynarsa şöyle olur filan diyemeyeceğiz yani.
Yani özellikle Galatasaray ve Beşiktaş'ın değil mi bir oynanacak derbi mücadelesine kadar o önümüzdeki 2 haftalık süreçte alacağı skorlar çok kritik.
Onun için tabii
Dediğiniz gibi Beşiktaş Rize deplasmanına gidiyor.
aynen
Zor maç. İçeride Hatay maçı keza aynı şekilde zor bir mücadele olacak.
tabii.
Galatasaray, Konya ve Gençler Birliği ile oynuyor dışarıda ama tabii şunu da net söyleyemiyoruz artık. Hani fikstür avantajı var. Takımlar buradan banko 6 puanla çıkar bu 2 haftalık süreçten diyemiyoruz.
Yok. <laughs> Yok.
O yüzden çok kolay değil öngörüde bulunmak. Peki teknik adamlardan hangisi size göre daha formda şu anda baktığımızda hocam? Son düzlükte gülen kim olur acaba? Teker teker değerlendirirsek.
Vallahi hepsi formdalar, takımlarına göre formdalar ama bizim takımlarımızın oynadıkları futbol, form düzeyleri, haftalık performansları bizim Türkiye'mizdeki gidişatı, ligleri etkiliyor. Ha, çok üst seviyedeler mi? Futbol olarak değiller ve bölük pörçük oynuyorsunuz. Bir hafta bakıyorsunuz böyle, bir hafta bakıyorsunuz şöyle. Hemen ayyuka çıkarıyoruz. Bir yerde biraz farklı bir neticeler aldığınız zaman hocaları hemen <laughs> şey yapıyoruz, öyle bir abartıyoruz ki ertesi haftada kaybedilen bu puanda da işte bu Sergen bunu yapar mıydı, Fatih Hoca bunu yapar mıydı, Emre böyle yapar mıydı?
Hı hı.
Bunlar üzerinden gidiyoruz. Yani bunu farklı bir görmek lazım. İşte ben her zaman söylerim, o mutfaktan gelenler, aşçılık yapanlar bu işi daha farklı görüyorlar ve yorumluyorlar. Onun için biz büyüklerimizin maçlarını yorumlarken rakibinizin size karşı ne yaptığını yorumlamamız lazım.
Hı hı.
Onları da göz önüne almak lazım. Mesela bir Fenerbahçe Kasımpaşa maçı, evet Fenerbahçe ilk 45 dakika çok üstün gözüktü. Kasımpaşa sahada yok. Çok kötü bir futbol oynuyor. Ama şu var, Kasımpaşa'yı da bir Antalyaspor gibi yeremiyoruz. Çünkü Kasımpaşa 11 kişi kendi sahasına hapsolmadı. Oynamak istedi ve nitekim de ikinci devre yaptıkları değişikliklerle Fenerbahçe oyun olarak da üstünlük sağlamaya başladı.
Hı hı.
Pozisyonda Fenerbahçe'nin hastalığı gene aynı, değişmiyor. Hep defans araya atılan toplarda defans hastalıkları, kaleciyle karşı karşıya kalmalar, bunların önüne geçemediler. Bu da kısa dönemde olacak bir şey değil. Şu anda takımlar iyisinde kötüsü de yok, şöyle oyna böyle <laughs> oynadan ziyade 3 puanın derdine düşmüşler. Kim az hata yaparsa onları götürüyor.
Aynen.
Aşağısı da yangın yeri gibi. Şimdi Beşiktaş diyoruz, bakalım Beşiktaş kimlerle oynayacak? Bu sakatlıklar ne oluyor? Onlar toparlanacak mı?
Hı hı.
Yani Beşiktaş'ın elindeki kadro yapısına bakarsanız çok önemli oyuncuları sakatlandı. Onları ne zaman toparlayacaklar?
Evet.
Derbiye kadar toparlanacak mı? Sadi derbiden önce bir Hatayspor maçınız var. Bence bu sezonun flash ekiplerinden birisi Hatayspor. İlk haftalar hariç ama ondan sonra bu maçlara kadar Hatayspor öyle bir performans sergiledi ki hep aynı düzeyde top oynuyorlar.
Hı hı.
Ne aşağıda ne yukarıda.
Evet.
Ve hepsi kompakt bir ekip olarak. Esasında bu takımları da çok iyi irdelememiz lazım. Çok başarılılar. Hocaları da başarılılar. Yani bu hafta arası tabii oynanacak maçlar bugünden itibaren Rize'den Beşiktaş 3 puanla dönerse hafta sonu da oynayacağı Hatay maçı o da çok enteresan bir maç olur.
Hı hı. Hocam doğru söylüyorsunuz. Yani tahminlerimizin tutmadığı, işte dengelerin alt üst olduğu, bir maçın diğerine çok fazla uymadığı karşılaşmalar izliyoruz.
Tabii.
Dediniz ki bu hafta çok kritik ama biraz daha somutlaştırırsak, siz deneyimli bir teknik adamsınız.
Aynen.
Sezon sonunda ipi kim göğüsler size göre? Şöyle fikstür üzerinden elbette gidersek, hani sakatlık durumları da çok kritik tabii, takımları etkileyecek veya düşme hattındaki takımların performansı ne olacak tabii o haftalara gelindiğini bilemiyorum ama biz yine de biraz daha somutlaştıralım hocam.
Tabii, tabii.
Beklentinizi merak ediyorum.
Son şöyle valla ben biliyorsun haftalar evvel söylemeye çalışmıştım. Beşiktaş Galatasaray maçına kadar çok fazla puan kaybetmeden gelirse ipi göğüsler diye.
Hı hı.
Fakat bir yerde yanıldık galiba. İki kere arka arkaya üst üste puan kaybetti. Beraberlikler geldi. Ama gene de hep önde gözüküyor. Şu anda önde olan her zaman için avantajdır. Hani diyorlar ya arkadan kovalıyor işte kaçan şöyle olur böyle yok bunlar tecrübeli takımlar, tecrübeli oyuncular.
Evet.
Bunlar dünkü çocuklar değil. Ne şekilde oynanacaklarını biliyorlar ama yalnız işte Beşiktaş'ın dar kadrosu diğer rakiplerine karşı biraz sıkıntı yaşatıyor. Bakalım Larin oynayacak mı?
Bir de maçları da zor. Çaykur Rizespor deplasmanı, Hatay maçı.
Aynen öyle. Aynen. Aynen.
Fenerbahçe için bu haftaki Alanyaspor deplasmanı zor. Erzurum bir çıkışa geçti. Kendini üzere yukarılara atmaya çalışıyor. Bu maçı ayrı motive olabilir.
Hepsi zor.
Galatasaray'ın yani fikstür üzerinden baktığımızda biraz daha kolay rakiplerle oynayacağını söyleyebilir miyiz hocam? Bir de tabii Fatih Hoca'nın tecrübesi konuşuluyor. Yani geçmiş dönemlerde bunu yapmıştı. Geriden gelip ipi göğüsleme özelliği de var. Galatasaray sezon sonunda gülen taraf olabilir mi? Şu anki puan farkına rağmen.
Şimdi şu anda bakarsan diğer rakiplerine karşı en tecrübeli hoca kimde var?
Hı hı.
Galatasaray'da var. Tartışılmaz. Ama takım o dönemdeki takım mı aynısı değil. Çok farklılıklar var. Daha yumuşak bir takım var. Buraya kadar da Galatasaray'ın kovalamasını da stajda bahsetmemiz lazım. Yani çok inişli çıkışlı bir grafikler çizdiler. Onların da her sene olduğu gibi kendi iç dünyalarında karışıklıklar var Galatasaray'da. Ama diğer rakipleriniz şimdi Beşiktaş iki maç kaybedecek. Bunun bir tanesi size karşı. Siz bütün maçlarınızı alacaksınız ve Beşiktaş'ın üzerinize çıkacaksınız. Olur mu? Futbolun içinde her şey var. Fenerbahçe'de geçmeniz, yani iki rakibi geçmeniz gerekiyor. Tek rakiple mücadele etmiyorsunuz. Ne kadar kağıt üzerinde Konya ve Gençler Birliği basit maçlar gibi görünmüş olsa da hepsi can derdinde.
Hı hı.
Konya Gençler Birliği'ne nazaran biraz daha rahat ama Gençler Birliği tamamıyla ateş hattının içinde. Onlar da iyi bir çıkış yakaladılar, iyi bir ivme yakaladılar.
Evet.
Bir iki mağlubiyetler mutlaka gelecek ama Galatasaray'a karşı da farklı bir oyun sergileyecekler. Yani son 5 haftaya kadar Çiğdem Her maçı işte şu şöyle oldu, bu böyle oldu, yok bu böyle oynamış olsaydı bunlarla gideceğiz.
Biz yine tahmin yapmayı sürdüreceğiz.
Vallahi
Özellikle derbiye kadar herhalde ya da belki de sezon sonuna kadar.
tabii aynen aynen.
Küme düşme hattında biraz konuşalım mı hocam? Eğer varsa puan tablosu reji ekibimizden onu da isteyelim.
İnşallah.
Hazırlarlarsa üzerinden biz de gideriz. Küme düşme hattı da çok hareketli. Şöyle bir puan tablosuna bakıyorum. Çoğu yorumcular, yani sizler 15. sıradan son sıraya kadar aslında tüm takımlar son haftaya kadar o korkuyu yaşayabilirler diyorsunuz. Bilemiyorum, farklı düşünüyor musunuz? İşte puan barajı kaçı zorlar?
Yo, doğru.
Onu da sorayım size. Ligden düşen 4 takım sizce kim olur?
Vallahi
Hangi takımlar olur? Yani orada da tahmin yapmak çok kolay değil şimdi baktığımızda tabloya.
şu anda görüntü olarak Denizli herhalde lige veda edeceklerin başında gözüküyor. Ama maçlara bakarsan şimdi bir Ankara Gücü var. Rahat gözükmüş olsa bile oynayacağı da farklı takımlar var. Onları da nasıl geçecekler? Erzurumspor, Başakşehir var. O da tehlikeli bölgede. Fenerbahçe, Kasımpaşa. Yani bütün maçlar zor. Bütün rakip düşmeye oynayanların hepsinin maçları zor. Hiçbir tanesini kolay. Üsttekiler nasılsa onlar da öyle.
Değil mi? Kalan 5 maç kıran kırana geçecek.
Mesela
Bir de dikkat çeken bir şey var. Takımlar birbirleriyle oynayacaklar. Yani bu maçlardaki, değil mi, skor da çok belirleyici olacak gibi hocam.
aynen o da var. Tabii, tabii. Şimdi bakıyorsun mesela Ankara Gücü rahat gibi gözüküyor ama onlar da bir Beşiktaş galibiyetinde böyle bir havaya girdiler ettiler ama ne oldu? Ondan sonra bir beraberlik, bir mağlubiyet çıktı. Yani bu büyüklere karşı oynadığınız futbolu siz kendi rakiplerinize karşı da oynamanız lazım. O vakitler siz bir şeyler vermiş oluyorsunuz, bir yerlerde gelmiş oluyorsunuz. Yani işte dedim ya, biz hemen bir mağlubiyette rakibin kazandığında veyahut da beraberliğinde onları öyle bir yere koyuyoruz ki sanki bütün her şeyi kurtarmıyor. Ama öbür tarafta oynadığınız hafta aynı performansı göstermiyorsunuz. Şimdi Ankara Gücü Fenerbahçe ile oynayacak İstanbul'da. O da enteresan bir maç. O maçlarda kendilerini farklı bir yönde motive eden bir takımlar bunlar. Bakalım yani bu maçlar neler gösterecek ama aşağısı da yukarısı gibi kaynıyor, fokur fokur kaynıyor Çiğdem.
Kesinlikle. Peki şimdi Erzurumspor da bir çıkış yakaladı.
Evet.
Tabii bunu devam ettirebilir mi? Onlar yokuşa tırmanmaya başladılar Yılmaz Hoca ile beraber. Bunu biraz konuşalım. Artı Yalçın Koşukavak, ne dersiniz Kayseri'nin başında neler yapabilir? Onlar da çok fazla teknik adam değişikliği yaşadılar biliyorsunuz. Yalçın Koşukavak'la daha önceden aslında 4 teknik adamla tepmiş olduğu fırsatlar vardı. Kaçırmış olduğu fırsatlar. Bunu geri alabilir mi? Erzurum gibi bir ivme yakalar mı buradan?
Vallahi zor çünkü şimdi tamam kardeşimiz, meslektaşımız geliyorsunuz, 4 maç 5 maçlık mukavele imzalıyorsunuz. Yani Hiçbir yerde hocalık imkanımı bulamadınız. 5 maç için imza atıyorsunuz. Ben bunları da karşıyım. Ya bütün sezon senenin de düşerseniz devam edeceksin veyahut da hiç gelmeyeceksin. Kendi yardımcı hocaları var. Onlarla da çıkmışlardı. Onlarla da puanlar kazanmıştı Kayserispor. Bilemiyorum bu takımları, Erzurum, Kayseri bu kadar çok hoca değiştirmek hocalarda mı kabahatler? Tabii farklı bir konuşmalar oluyor. Kayseri'de çok fazla işin içine girenler olduğu söyleniliyor.
Hı hı.
Çok fazla karışıldığı söyleniliyor. Doğru mudur değil midir bilemeyiz ama bu kadar profesyonel takım, yani liglerdesiniz, profesyonel takım yönetiyorsunuz. Ama amatörlerde gelince işte bunları yaşıyorsunuz.
Peki.
Maalesef yaşanıyor bunlar. Çiğdem.
Mahmut Hocam çok keyifli bir sohbet oldu. Ağzınıza sağlık.
Rica Eyvallah, sağ olasın. İyi yayınlar olsun, iyi çalışmalar.
Çok teşekkürler. Size de sağlıklı günler dileriz. Mahmut Hoca ile beraber de hem zirve yarışını değerlendirdik Süper Lig'de hem de küme düşme hattına baktık sevgili izleyenler. Şimdi